Merhaba arkadaşlar. Samsung buzdolabının içine şu aynalık kısım, lambanın olduğu kısımdan su akıyor. Sonra şu sebzeliğin alt kısmına su doluyor. Bu lambadan akan su buraya doluyor. Bunun çözümü için gerekli araştırmaları yaptım. Sağ olsun internette yardımcı olan abilerimiz var. Burayı sökeceğiz. İçerideki buz donduğu için aşağıdaki hazneye akıtmıyor. Dolayısıyla bir gün iki gün tamamen buzdolabınızı bekletip çözülmesini de bekleyebilirsiniz. Ama şöyle bir hortum yardımıyla, şimdi Samsung'ların şu haznesini çıkartamadım. Şöyle bir ağzına hortum yapıp şöyle buraya boşalsın diye bir şey yaptım. Ve şuradaki şeyleri, tırnaklar tornavida yardımıyla şöyle çektim, çıkardım. İçeride yıldız yıldız tornavidayla o kapakları açıp kendime doğru çekeceğim. Evet, içindeki vidaları çıkardım. Burayı da söktüm. Şimdi kenardan şöyle çekerek burayı çıkarmamız lazım. Efendim babacığım.
Buna bunu birbirine bakar mısın?
Evet. Çıkarıyoruz. Ve şurada bir soket bağlantısı var. Onu sökmeyi ihmal etmeyin, çekmeyi ihmal etmeyin. Ben çekip tekrar başlatacağım videoyu. Evet, soketi çıkardım. İşte bu kısım buradan aşağıya giden, su haznesine giden yol buzlanmış ve tıkanmış. Bunu ister bekletin, hiç burayı açmadan bir gün boyunca bekletin. Ya da sıcak su, yani ılık su şuradan buradan akıtın. Muhtemelen buzdolabının içine akacak bu su. Ee, akıtın ta ki çözülene kadar, arka taraftan su gelene kadar dökün. Ben şimdi deneyeceğim, sizlere de göstereceğim. Evet, biraz suyu döktüm. Şu an lambanın içinden çıkıyor.
Açıldıkça oradan gelmesi azalacaktır diye düşünüyorum. Evet. Buzdolabındaki eşyaları çıkardım. Buradan su aktığı için. Şuradan döküyorum. Ilık su. Ee, sıcak dökünce burayı az bir şey kabarttı. O yüzden ılık su döküyorum. Yani orta derece, orta sıcaklıkta bir su. Buradan da akıyor. Dolabın içine. Buradan da. Şu an on beş dakikadır yapıyorum. Ta ki arka taraftan su gelene kadar. Evet. İstediğim gibi arkadan ses geldi ve su akmaya başladı. Yani içindeki buz çözüldü. Şimdi ılık suyunu, hafif sıcak suyumu bir daha doldurup dökeceğim. Evet, bir daha döküyorum. Şu an sistem çalışıyor. İçindeki buz eridi. Arkadan arkadan su dökülüyor. Hiçbir şekilde buzdolabının içine bu sefer dökülmüyor. Evet. İçinden takır tukur takır tukur diye bir ses geldi. İçindeki buzlar düştü anladığım kadarıyla. Şimdi o buzları iyice eritmek için biraz daha döküyorum.
Sonra dolabımı biraz dinlendirip bir iki saat kadar sonra fişini takıp çalıştıracağım. Arkadaşlar bu işlem için benden bin iki yüz lira istediler. Haziran iki bin yirmi iki bin iki yüz lira ya gelir yaparız dedi. Nasıl olduğunu da e, tabii doğal olarak söylemedi. Ama sağ olsun YouTube'daki arkadaşlardan bunu gördüm. Ben de uyguladım. Gayet başarılı ve bundan sonra çalışacağını düşünüyorum. Herkese kolay gelsin. Paranız cebinizde kalsın.